Evet değerli dostlar, hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ee, en son dokuz ay önce veya yedi ay önce de olabilir. Sizlere en son eğitim videoları atıp e, kendime belirli bir süre dinlenme süresi e, verdim. Aslında bu süreç içerisinde e, daha çok parantez koyuyorum buraya. E, Ensari sen neredeydin veya ne yapıyordun diyen arkadaşlarımız ol- olabilir. E, bizleri uzun, e, uzun bir aradan sonra bu videoyu izleyen arkadaşlar. E, ben arkadaşlar bir şirket kurdum. Onunla ilgilendim. E, dokuz aydır e, acaba işte kendi başıma bir şeyler başarabilecek miyim? Bunu ölçtüm ve ekstra Matrix Web Trader, Matrix Prime ve birçok uygulamalar üzerine kendim çalışmalar yaptım. E, yani total olarak bir başarı elde ettim mi onu gözlemledim ve eğitimler veriyordum ekstra, özel eğitimler. Ee, ekstra bir yandan da kendi ekibimle elbette e, analizler yapmaya devam ediyordum. E, işlemler, haftalık liste vesaire yapmaya devam ediyorduk. E, bunun yanında bir de bizim biliyorsunuz Telegram e, grubumuz vardı ve Instagram'da da aktiftim zaten ekstra. Instagram'da hep aktiftim. Bir YouTube tarafı pasif kalmıştı. E, aynı şekilde Telegram'da aktifti. E, onların zaten linklerin, linklerini aşağı tarafa koyacağım arkadaşlar açıklamaya ve yorumlara. Oradan girip takip edebilirsiniz veya bakabilirsiniz. E, onlarla ilgileniyordum arkadaşlar. Bir tek YouTube tarafı pasifti. Yoksa Telegram'da da sürekli aktiftik. Instagram'da da sürekli aktiftik. Ee, onun dışında kendim ekstra eğitimler vermeye de devam ediyordum. Özel eğitimler. Ee, bunlarla ilgilendim. Ee, eğitim alan arkadaşlara daha çok zaman ayırmak istedim. Böyle bir süreçti. Ee, ve şirket kurdum tabii ki de. Onu ayakta tutabilecek miyim? Bir dokuz ayda falan onu gözlemledim. Hala devam ediyorum tabii şirket tarafında. Ee, herhangi bir problem olmadı. İşte giderler vesaire bunların kalkındırabilecek miyim? Bunu ölçmek istedim. Herhangi bir problem olmadı. Ee, ekstra da özel bir kurumda zaten çalışmalarımı yapmaya tekrardan başladım. Ee, ve sizlere de ekstra YouTube'da ara ara bilgilendirmeler yapacağım sevgili arkadaşlar böyle videolar sayesinde. Ee, şimdi ufaktan yavaş yavaş bir başlayalım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, son dönemde e, sıkı para politikalarıyla hareket eden bir ekonomi yönetimi vardı. E, bu da faizlerin ciddi oranda artmasıyla elbette sonuçlandı. Bu da piyasaları ciddi boyutta baskıladı. Likit fonlara geçiş süreci hızlandı ve bunun yanında ekstra paranın faiz tarafına kayması da büyük bir ölçüde bunun bu çerçevede etki elbette yarattı. E, zaten biliyorsunuz gevşek maliye politikalarında genelde hisse senedi, arsa, araba ve tarla veya böyle e, riskli e, varlıklar dediğimiz varlıklarda daha ciddi yükselişler oluyor.
E, sıkı para politikası olduğu zaman ise daha çok işte likit fonlar, faiz, e, eurobond, e, tahvil vesaire bu tarz e, veya katılıma para yatırma gibi durumlar daha çok etkili e, bir alan oluşturuyor. Biz de dediğim gibi bu sıkı para politikasının olduğu dönem içerisinde olduğumuz için bu riskli varlıklar içerisinde bulunan hisse senetleri biraz daha elbette e, geri kaldı. E, yatırımcılar tarafında da insanlarda sıkı para politikası ile birlikte nakit akışında sorun yaşanmasıyla beraber insanlar da borsa tarafına bireysel anlamda e, ve bireysel portföy tarafında da e, bir para akışı e, akıtamadılar insanlar. E, burada da elbette hep birlikte de gözlemledik. Ufaktan bir yabancı girişi de e, sağlandı. Çünkü bireysel tarafta bir nakit akışı sağlanmadığı zaman e, piyasa aşağı doğru gerilediğinde otomatik olarak yabancı yatırımcı tarafında da e, gerilemeler e, bir değerlendirme olarak gözlemlendi. Bunu da zaten yüzde otuz ikiden yabancı oranlarının yüzde kırklara gelmesiyle e, bu söylediğimiz koşulda sağlanmış oldu. E, şimdi peki ne var? Geçen gün MÜSİAD konuşmasında Sayın Şimşek bir konuşma yaptı. E, işte sıkı para politikasından e, vazgeçeceğiz gibi bir söylemde bulundu. E, onun dışında e, iki bin yirmi dört yılında mecburen sıkı para politikasından vazgeçilince otomatik olarak e, sevgili arkadaşlar e, ne olması gerekiyor burada? Elbette ki e, faizlerin düşmesi gerekiyor. Sıkı para politikasından çıkacaksanız bu da e, görünen o ki hisse senedi piyasası, aynı şekilde araç tarafı ve arsa tarla tarafı da yine aynı şekilde, yani riskli varlıklar tarafında da bir yükselme hareketi gözlemlenecek. Ancak parantez içerisinde buraya bir ifade belirtmek istiyorum ki bu da e, bu faiz e, muhabbetinin e, bir anda geriye çekilmesiyle veya bu sinyallerin başlangıcıyla başlamasını bekliyorum. Yoksa evet hemen bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde olacak diye bir kaide kesinlikle yok. Yani tam tarih belli değil ama e, sıkı para politikasından çıkılacağının mesajları belirli bir oranda verilmiş oldu sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şimdi ufaktan birkaç endeksin birkaç grafiğine bakalım veya geçen haftalarda ne gibi durumlarla karşılaştık. Ufaktan bunları inceleyelim. Ve ekstra bu e, Mehmet Şimşek'in söylemleriyle alakalı birkaç söylemde daha bulunmak istiyorum. Ee, evet, ihracat iki bin yirmi dörtte toparlanacak ve enflasyon düşecek söylemlerinde ekstra olarak burada e, ekledi sevgili dostlar, bilginiz olsun. Evet, buradan bir açalım, bir endeks grafiğimize bakalım. Sonra ekstra yorumlamalara da devam ederiz. Evet, şöyle.
Tamamdır. Bunu ayarlayalım tekrar. Tamamdır. Bu kalsın. Ekleyelim. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar. E, endeks olarak baktığımızda bizim piyasamız tarafında özellikle şu yatay bant trendini attığımızda e, endeksimiz e, yedi bin dokuz yüz seviyelerinde, yani günlük olarak yedi bin dokuz yüz seviyelerinde bir al sinyali getirecek. Yani bu endekse günlük bazda bakan arkadaşlarımız, e, yani mumları günlük bazda izleyen arkadaşlarımız al bölgesi olarak göstereceğimiz bölge şu trendin üst bölgeleri. Yani yedi bin dokuz yüz bölgelerin üzerindeki kalıcılıklarda endeksimiz al verecek. Onlar için, yani günlük takip yapan arkadaşlar için şu an endeks daha bir al vermemiş. Ancak şuradaki dokuz günlük hareketli ortalamalara baktığımızda burada hareketli ortalamaların üzerinde seyrimiz var. Yani şu anda bir güvenli hareket olduğu gözlemleniyor. E, tabii ben günlük bunu izleyeceğim diyenler için de sevgili arkadaşlar endekste e, benim sizlere belirteceğim seviye yedi bin dokuz yüz ellidir. Yani yedi bin dokuz yüz elli üzerindeki kalıcılıklar daha da güvenilir e, olacaktır günlük bazda izleyenler için. Bir de dört saat takibi yapanlar için ise e, ben de genelde günlükte dört saat takibi yapıyorum. E, şuradan e, çizimleri bir silelim. Evet. Hareketli ortalamayı da kapatalım üsteli. Evet. E, dört saatlikte ise zaten endeksimiz al vermiş. E, gör-, gözlemlendiği gibi ben de ortalama şu seviyelerde birkaç pozisyon denedim dört saatlikte. Yani şu bölgede birkaç işlem açtım. E, onunla alakalı da burada görüldüğü gibi yedi bin dört yüz bandı bizim destek bandımız. E, bu bölgede bulunuyor ve hala şu anda, e, bir sat sinyalimiz yok. Bilginiz olsun. E, bunu da ekstra olarak eklemek istedim. Yani şu anda, e, bu bantta hala bir al, e, sinyali devam ediyor dört saatlik grafiğimizde. E, yedi bin dört yüz altına dönmediği sürece de, e, bu yedi bin altı yüz yirmi sekiz hareketinin, e, şayet bura kırılmadığı sürece yön hala yukarı olarak karşımıza çıkıyor. E, ta ki nereye kadar? Ortalama seviye belirtecek olursam bir yedi bin sekiz yüz elli hareketi kadar bir, e, hareket gözlemlenebilir. Yani şu bölgelere kadar bir hareket olma ihtimali de piyasalar tarafında var. Şöyle atalım. Evet, şu mavi çizginin olduğu bölgeye kadar bir hareket gözlemlenebilir. Bilginize burayı da ekstra olarak sunarım.
E, yani demek istediğim şu, e, zaten e, Stoch R S I'ye baktığınızda veya M A C D'ye de baktığınızda bunlarda da hala şu anda bir sat sinyalleri gözlemlenmiyor dört saatlik grafiklerde ve Süper Trend'de hala e, al yedi bin dört yüz bandından beri devam ediyor. dört saatlik grafikte ise Süper Trend'de e, yedi bin dört yüzün altında bir kapanış görürsek e, Süper Trend bunu sata çevirecek. Yani yedi bin dört yüz altında dört saatlik grafik bizim için sat sinyalleri oluşturacak. Zaten günlükte hala ala geçmedik. Günlükte al nerede geliyor? yedi bin sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz bantlarında geliyor e, al sinyalleri diye de ekstra olarak ekleyelim. E, bunu da unutmamak gerekiyor. Yani ben daha güvenilir bir yerde pozisyon açacağım diyenler yedi bin dokuz yüz seviyelerini beklemelerini öneririm. E, zaten e, bunu geçen hafta yorumunu yapamadım mecburen. Geçen hafta e, yayın vesaire yapmadığım için. Ancak biz, yani ben şahsım adıma ve benim ekip arkadaşlarım, biz burada yedi bin dört yüz üzerinde pozisyon denedik. Şu anda hala pozisyonlarımız açık. yedi bin dört yüz altı bizim için stop bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Veya hatta şurada arkadaşlar bakın şu bant da çok önemli. Evet, şu bant da çok önemli. Yani iki seviye var. Ya yedi bin beş yüz yirmi beş altında stop olacaksınız veyahut da yedi bin dört yüz kademeli de stop isteyenler de olabilir. Ee, kısacası dört saatlikte alımız hala devam ediyor. yedi bin dört yüz altında çok dikkat etmek gerekiyor. Ben e, kesin garantileşmiş bir al sinyali görmek isteyen istiyorum diyenler için de daha şu an al sinyali gelmedi. yedi bin dokuz yüz üzerinde e, güvenilir bir al sinyali gelecektir. Biz biraz daha e, ben e, şahsım adıma söyleyeyim, riskli hareketleri seven biriyim. O yüzden bu bölgede benim dört saatlik al geldiği anda ben pozisyona girdim. E, Tabii yukarı hareketler oldukça ben e, şu banda doğru ilerledikçe kar realizasyonlarımı kesinlikle yapıyorum. Ama yedi bin dokuz yüz üzerine atarsa e, portföydeki e, hisse ağırlığımı, yani e, pozisyon ağırlıklarımı kesinlikle daha da arttıracağım. Ama yine de kenarda hep nakit bulunduruyorum ve temkinli olmaya da devam ediyorum. Ee, dediğim gibi kademeli o yedi bin dokuz yüz hedefime geldikçe kademeli arkadaşlar, hatta yedi bin dokuz yüz değil yedi bin yedi yüz elli yedi bin sekiz yüz band hedeflerime geldikçe kademeli kar realize ediyorum bu bölgede aldığım için. Ama benim için yedi bin dokuz yüz daha güvenilir bir bölge olduğu için yedi bin dokuz yüz üzerine atarsa ben burada portföy ağırlığımı daha da arttıracağım. Zaten normalde yedi bin dokuz yüz üzeri pozisyon açacaktım. Sadece burası benim için daha da karlı bir bölge oluşturmuş olacak diye eklemek isterim. Evet, yedi bin dört yüz altı kısada izleyenler için dikkat edilmesi gereken yer. yedi bin dokuz yüz elli seviyelerin üzeri ise güvenli bir bölge bandı olarak karşımıza çıkıyor. Bir de e, şunu da belirtmek isterim. Bakın endekste gördüğünüz gibi şurada bir e, tobomuz var. Onu da bir göstereyim sizlere.
Evet. Bakın burada şöyle bir tobo hareketimiz de var. Bunun ortalama hedefini de belirteyim. Sonra e, bu haftanın alan satanlarıyla devam edelim. Bakın burada ortalama bir tobo hedefi belirtecek olursam zaten kırılmış. Bakın şu hatta da bir kırılım da var. Şu iki mumda. Yani zaten o da sekiz bin yüz hedefi olarak çıkıyor karşımıza. Tobo hedefi, tamam mı? E yani zaten yedi bin dokuz yüz üzerine attığında yedi bin sekiz yüz elli, yedi bin dokuz yüz orası güvenilir bölge. Bu da e, o güvenilir bölgede bu zaten bu grafiği sekiz binlere e, taşıyabilir. E, ama yine tekrar ediyorum, yedi bin dört yüz altı riskli bir bölge. Bilginiz olsun, tamam mı? Evet. Şu Tobo'yu da unutmamak lazım. Neden e, yedi büyük resimde biraz daha dikkatli olun diyorum? E, yani günlükte. Çünkü günlükte endekste obo, obo var. Yani oboların genelde yönü neresi olur? E, teknik analiz bilen arkadaşlar için yön aşağı olur. O yüzden diyorum yani büyük resimde yedi bin dokuz yüzlerin üzeri daha güvenilir olur. O zaman ihlal olur ve obo ihlal edilmiş olur. Yani yön yukarı e, onay, onayının da geldiğini sağlamış oluruz bu sayede. Evet. Ama dediğim gibi yani Stoch R S I, ondan sonra M A C D olsun, Süper Trend olsun, bunlar daha sata geçmedi. Nerede geçecek? yedi bin dört yüz, yedi bin dört yüz ellinin altı kapanışlarda geçecek. Ee, bunu da unutmamak lazım. Ama dediğim gibi büyük resimde daha al sinyalleri yedi bin dokuz yüzlerde gelecek. Genelde küçük resimleri biraz daha e, işte profesyonel işlem yapanlar bunlar takip ediyor. Evet. Endeksle alakalı yorumumuzu yapmış olduk. Ve ekstra genel geçer bir yorum değil de genel bir yorum yapacak olursam arkadaşlar, faizlerin düşürülme sinyalleri gelmeye başladıktan itibaren e, bilginiz olsun, e, otomatik olarak e, piyasa zaten yükselmek isteyecek. Onun da altını çizin, bilginiz olsun. Yani biraz profesyonel düşündüğümüz zaman da zaten bu sonuca varıyoruz. Faizlerin düşürmesine yakınız gibi bir sinyal e, alınması bile piyasada hisse senedi tarafının yukarı yönlü hareket ve ivme potansiyeli getireceğini e, görüyoruz. Bu F E D tarafında da böyle oldu. F E D bakın faizleri de arttırmadan, arttırılma ihtimalleri konuşulmaya başlandığı anda S and P tarafı ciddi bir ralliye kalktı. Bizde de yine aynısı olacak. Çünkü biz S and P beş yüzde korele, e, kolere hareket eden bir borsayız. O yüzden aynı durum bizde de geçerli olacak. Yani faizlerin düşürülme sinyalleri konuşulmaya başlandığı anda endeks on, on iki bin hareketlerini yapacak. Hatta on iki bin hareketi hedefini de göstereyim size ben. Haftalık grafikte bakın. Evet, görüyorsunuz endekste zaten şu geçmiş görüntünün aynısı bulunuyor. Şurası, şuradaki. Yine aynı hareket burada da var. Bakın şöyle bir hareket. Aynı zaten flama hedefini çıkardığınızda ortalama on bir bin dokuz yüzler gözlemleniyor bu tarafta da. Evet, devam edelim. Bu arada ben bir bakayım arka planda arkadaşlar, e, o kadar anlatıyoruz. Şey olacak mı? Ee, ekranımız vesaire geliyor mu ona bir bakalım. Şey olmasın bizim için.
Evet, tamam, bir problem yok. Yani kaydımız alınıyor mu onu görmek istedim. Evet. Şuradan devam edelim. Evet, bir de e, para giriş çıkışlarımıza bakalım. Şuradan. Yani geçen hafta ne olmuş? Bir de bunlara bakalım. Buradan açtım. Geçen haftamızı bir inceleyelim haftalık olarak. Hem beş kurum hem doksan dokuz kurum inceleyeceğim. Yani tüm kurumları. Salı günü zaten başladık. Bitişte Cuma günü. Veriyorum veriyi. İlk beş kurum bakalım. Sonra doksan dokuz kurum. Geçen haftayı para girişimi, girişiyle mi çıkar, bitirmişiz? Evet, görüldüğü gibi beş kurumda geçen hafta e, BIST otuz ve BIST ellide bir para girişi gözlemlenmiş. Yani BIST yüzde aslında bir para girişi var. Ama tüm senetlerde bir çıkış var. Bu ne demek oluyor? Yani BIST yüzün içerisindeki o büyük kağıtlarda para girişi varken yanlarda bir para çıkışı olmuş. Para girişinin geçen hafta en çok olduğu hisse senetleri on taneyi sayalım. Geçelim sonra. Gübre, Pegasus, Yapı Kredi, Emlak Konut, Kardemir'de, Anadolu Efes, Ereğli, Vakıfbank, T A V Havalimanları, Türk Telekom, Toaso, Türk Hava Yolları ve Türkiye Sigorta şeklinde bir görüntü ekstra var. Bir de burada tüm kurumları alalım. İlk beş kurum değil de tüm kurumları alalım ne olmuş geçen hafta. Bir de ondan bahsedelim. Ve sonra Cuma günü kapanışını da belirteyim. Evet, tüm kurumlarda ise tamamıyla bir para girişi var. Geçen hafta itibariyle total. BIST otuz iki yüz otuz altı milyon para girmiş. BIST elli yüz on iki milyon. BIST yüz yüz yirmi milyon. Ee, tüm senetlere ise otuz üç milyon T L bir para girişi olmuş. En çok para girişi olanlar Yapı Kredi, Pegasus, Gübre, Havalimanları, T A V, Vakıfbank. Yani zaten arkadaşlar önümüzdeki e, toplantıda da Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın en az iki yüz elli baz puan faiz artırması bekleniyor. Bunu da not alın. O yüzden para girişi bankacılık tarafından mecburen olmak zorunda. Türk Telekom, telekomünikasyon tarafı da zaten e, pozitif sinyaller sürekli veriyor. Ereğli, Anadolu Efes, Tofaş, T A V Havalimanları, Vakıfbank, Pegasus ve Gübre'de de aynı şekilde Anadolu Grubu Holding ve T S K B'de de bunlarda da bir para girişi gözlemlenmiş. Yani ağırlıklı bankacılık, G Y O tarafı vesairede bir para girişi var. Zaten emlak konutun nedeni de biliyorsunuz seçimler var. Seçimlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir söylemi vardı. İşte İstanbul'la alakalı bir dönüşüm. O tarafta da çimento tarafında özellikle Akçansa, Nuh Çimento ve emlak konut tarafında da bir e, potansiyel hareketleri gözlemlenebilir. E, tabii seçimlerden sonra da daha da bu tarafta bir yoğunluk e, izlemek isteyebilir piyasa. Zaten son para girişi geçen hafta, onu da göstereyim. Cuma günü oldu. Evet, tüm kurumlarda zaten Cuma günü ciddi bir para girişi oldu karanlık odada. Ee, evet, e, yirmi milyona yakın bir para girişi varken bir anda on dakika içerisinde iki yüz yirmi milyona çıktı. Cuma günü alınan hisse senetleri ise, yani paranın girdiği hisse senetleri Türk Hava Yolları, BİMAŞ, Turkcell, Pegasus, I S Ç T R, Banka, Banka, yine Akbank, Sasa, Emlak Konut, Şişe, Türkiye Sigorta, Doğaç, S D T R, Dohol, Şekerbank gibi. Yani G Y O, bankacılık e, ve havacılık ve Turkcell e, veya telekomünikasyon tarafına bir para girişi Cuma günü itibariyle de gerçekleşti. E, son dakika zaten bu hareket oldu diye de eklemek isterim. Yani geçen haftayı aslında para girişiyle kapattık. Ee, sevgili arkadaşlar, ekstra şurada bir e, şeye daha bakacağım. E, para giriş çıkış analizi tarafını kapatıyorum. E, normal hisse senedi tarafında e, burada araçlar tarafını açtığım zaman bir e, bizim bir görselimiz var. E, bu yukarı tarafta olması lazım. Şunu bir e, temel analiz değil, e, Prime tarafında göstergelerimiz var. Evet, yabancı tarafını bir açayım size. Yabancı tarafını da bir göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Bankacılık tarafında yabancılar bu hafta ne yapmış ona bir bakalım. Ee, evet, bu hafta yüzde birlik bir bankacılık tarafında yabancı alımı var. Ee, garanti tarafında birkaç büyük bankaya bakalım. Akbank tarafına bir bakalım. Ee, yani endeksi aslında bankacılık ayakta tutuyor. Yine haftalıkta yüzde sıfır nokta otuz üç, aylıkta da yüzde dört buçuk yabancı takasında artış var e, Akbank'ın. E, bir de Türk Hava Yolları'na bakalım. Evet, Türk Hava Yolları'nda da yüzde sıfır nokta kırk altı, haftalıkta da yüzde bire yakın bir e, neredeyse artış var Türk Hava Yolları'nda. Yani yabancı e, BIST otuz özelinde e, bir e, ağırlık var. E, BIST otuz üzerinde, pardon, şöyle bir düzelteyim onu. X U yüz yapalım. Sonra X U yüzün de teknik seviyelerini size vereceğim arkadaşlar. Ee, önemli, en önemli seviyelerini de burada pivot üzerinde ve analiz üzerinde, pivot analizi üzerinde göstereceğim. Yani trend metreden bunu göstereceğim. Ee, şöyle ki e, destek, yani destek dirençlerini söyleyeceğim. Bu haftanın sizin takip etmeniz gereken. E, şu an hala işte uzun vadede endeks yeşil, kısa vadede de e, trend hala yeşildeyiz. E, bilginiz olsun. Hatta bunu gösterip öyle geçelim. Şimdi destek pivot demek şu, aslında en önemli seviye demek. Şu an bizim endeks son kapanışı yedi bin altı yüz yirmi sekiz nokta yetmiş üç diyor son fiyatı X U yüz. Ee, şuradan bir açalım. Evet. Burada ekstra arkadaşlar. E, pivotumuz yedi bin beş yüz doksan altı. Bu ne demek? yedi bin beş yüz doksan altı üzerine kaldığımız sürece yön yukarı. Onu söylüyor kısa, e, e, kısa vade ve uzun vadede. Orta vade hala bir belirsizlik hakim. E, desteklerimiz yani aşağı düşerse temas edeceği ilk nokta yedi bin beş yüz altmış dört. Kırarsa yedi bin dört yüz doksan dokuza kadar gerileme olabilir. Veya bir sonraki de yedi bin dört yüz altmış yedi destek. Dirençlerimiz yedi bin altı yüz altmış bizim için önemli bir direnç, kırılırsa yedi bin altı yüz doksan üçe kadar bir hareket olabilir. Zaten yedi bin altı yüz doksan üçte kırıldığında yedi bin sekiz yüzlere kadar bir hareket gerçekleşme ihtimali var. Ama sadece şunu söyleyeyim, pivot en önemlisi burada. yedi bin beş yüz doksan altı üzerine kaldığımız sürece yön yukarı olacak. Aşağı hareket gerçekleştiği anda ilk destek noktasını pivotu kırdığımızda gözlemleyebiliriz diye de ekleyelim. yedi bin beş yüz altmış dört. Ben size en önemli dört saatlikte nokta olarak neyi belirttim? yedi bin dört yüz altı çok riskli, kısa yani dört saatlik grafikte. Zaten dört saatlik grafikte bir alımız vardı sevgili arkadaşlar. Ama e, evet dört saatlikte bir alımız vardı ama daha günlükte gelmedi diye de videonun en başında söyledim. Birkaç kurum daha bakalım. E, büyük kurumlara bakacağım burada. E, Kardemir D'ye bakalım. Sonra bir de Turkcell'e vesaire bakalım. Evet, Kardemir D'de bu hafta evet yabancıda çok ciddi bir Kardemir D'de potansiyel yok. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de haftalıkta biraz e, yabancı alım yapmış bu hafta. E, Türk Telekom'a bakalım yabancı ne durumda. Evet, haftalıkta Türk Telekom'da ciddi bir artış var yabancı tarafında. yüzde iki nokta doksan iki takasta bir artış var. Ee, bir de birkaç tane e, şeye bakalım. Holding bakalım. Koç Holding'e. Evet, haftalıkta evet Koç Holding tarafında da bir artış var. Zaten yıllık bazda da yüzde dokuz elli dokuz bir artış olduğu gözlemleniyor. Bir de Sahol'e bakalım sevgili arkadaşlar. Bir de Pegasus'a en son bakacağım. Evet, e, haftalıkta e, Sahol'de çok ciddi bir durum yok. E, bir de son olarak Pegasus'a bakalım. Evet. Pegasus'ta haftalıkta biraz alım var. Hatta biraz değil, ciddi bir alım olmuş. E, şurada bizim e, şuradan bir ayarlardan bir tekrar yapalım. Araçlar tarafında. Prime'da şöyle. Evet, şunu bir açayım arkadaşlar. Tekrardan bir kontrol edelim haftalık durumu. doksan dokuz yapalım. Buradan da bunun süresini de düzelteyim. Ayın beşine kadar olan durumu alalım. Evet. Bankacılık tarafına biraz daha bakalım. Çünkü bankalarda evet hep bankalarda artı gözüküyor. Bir Yapı Kredi'ye de bakalım. Dediğim gibi yani endeksi aslında banka, evet bakın hem aylıkta ciddi alım var Yapı Kredi'de, yabancıda, hem de haftalıkta var. Evet, e, görüldüğü gibi arkadaşlar. Ha, e, emlak konutu da merak ettim. Bir ona da bakalım. E K G O. Emlak konut ne durumda? Evet, emlak konutta da bu hafta ciddi bir e, yabancı takasında artış var sevgili arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şurada başka böyle önemliler var mı? Evet. Tav, tava bakalım bir de. Tav ne durumda?
Evet. Yani Pegasus ve Tav'da mı? Evet, Pegasus ve Tav'da biraz yeşil bir görüntü var. Bir bankacılık da var. Emlak konut da var arkadaşlar. Ee, Kardemir'de o kadar göremedik. Ee, Tofaş'a bir bakalım. Ne durumda Toaso? Evet. Tofaş'ta da ufak bir yabancıda hareket var ama çok ciddi değil. Ciddi olanları zaten sizler de benimle birlikte görmüş oldunuz. Evet, tekrar edelim sevgili arkadaşlar ve kapanışımızı yapalım. Ee, yedi bin altı yüz, yedi bin altı yüz yani yedi bin beş yüz doksan altı üzeri bizim pivot üstü olduğumuzu söylüyor analiz. E, yani yön aslında yedi bin altı yüz üzerinde kaldığımız sürece yukarı olduğunu söylüyor. yedi bin altı yüzün altına indikçe destekler e, test edilir diyor. yedi bin altı yüzün üzerinde kaldığımız sürece de yön dirençleri kırmak üzere yukarı yönlü hareket olabilir. Ve ben ekstra sizlere ne dedim arkadaşlar? dört saatlikte alımı zaten yedi bin dört yüz bandına geldi. yedi bin dört yüz yedi bin beş yüz bantları bizim için dikkat edilmesi gereken nokta. Ama yedi bin dört yüz altı stopluk bir nokta, bilginiz olsun. E, büyük resimde ise yani e, günlükte baktığımızda ise sevgili arkadaşlar e, bizim obomuz var. Ve bu obodan dolayı yedi bin dokuz yüzler üzerinde kalırsak daha güvenilir olacak yön yük hareketleri yukarıya. Kısa da dört saatlikte ise bir tobo var. Tobo'da ise genelde hedefler yukarı hareket gösteriyor. Zaten hala daha kısa Toba'da yani dört saatlik baktığımız grafikte daha sat sinyali gelmemiş. sekiz bine kadar da bir hedef çıkarıyor. Ee, kısacası yedi bin dokuz yüz üzeri güvenli bölge. Kısa da işlem yapanlar için ise yedi bin dört yüz dikkat edilmesi gereken bir bölge sevgili arkadaşlar. Ee, diye ekstra ekleyelim. Ee, endekslerde zaten para girişi olan hisseler, haftalıkta para girişi var mı vesaire, bunlarla alakalı bir bilgilendirme yaptım. Ee, ben stoplarımı belirterek e, işlem denemeye devam ediyorum. E, yedi bin dokuz yüz üzerine gelirse de sevgili arkadaşlar kalıcılık görürsem pozisyonlarımı arttıracağım. Ama şu süreç içerisinde hala e, işlemlerim trade odaklı oluyor. Yani al sat üzerine oluyor. Veya işte e, bir seviye belirtiyorum ve ora kırılmadığı sürece belirli oranda bir iki günlükte taşımada arada yapabiliyorum. E, tabii kesinlikle e, stoplarımı kullanıyorum. Ama yedi bin dokuz yüz üzeri daha güvenilir bir bölge olacağı için orada e, ağırlıklarımı mecburen arttıracağım diye de eklemek isterim. Yani şu ana kadar pozisyona girmemişler. yedi bin sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz üzerinde girmek onlar için daha mantıklı olacak. Biraz daha e, güvenilir bölge olacak. E, şu andan itibaren pozisyonda olanlar da arkadaşlar kademeli yedi bin sekiz yüz elli hareketine doğru e, kar realize edebilirler. E, yedi bin dört yüzün altında stoplarını unutmasınlar. E, onun dışında e, söyleyeceğim başka bir şey var mı? Dediğim gibi yedi bin dokuz yüz önemli. O yolda giderken yani yedi bin dört yüzde alıp yedi bin sekiz yüz elliye kadar taşıyıp kademeli satan arkadaşlar da yedi bin dokuz yüz üzerine kalıcı olursak e, tekrardan pozisyonlarını arttırmak gibi bir hareket içerisinde olabilirler. Tabii seçici davranın. E, bu süreç kolay bir süreç değil. Faizler yüksek. E, ortam çok ciddi anlamda e, Para likit var, e, likit bir akış yok, para akışı. O yüzden biraz daha böyle e, alternatif hisselerde e, bir odak oluşturmanız gerekiyor ki pozitif ayrışasınız arkadaşlar. Ha bunu yapamıyorsanız da mecbur fon e, veya işte yurt dışı yabancı hisse senedi fonları vesaire bunlara yönlenmeniz gerekir. Onları da zamanla anlatacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle ara ara videolar yüklemeye çalışacağım. Sağ olun, var olun. Hepinize şimdiden bol bol kazançlı önümüzdeki hafta e, olsun. E, teşekkürler, saygılar.